Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi isnâ aşara şehran fî kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel ard. Minhâ erba'atun hurum. Sadakallâhul azîm. İlâ âhiril âyât el beyinât. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Efdalus siyâm ba'de Ramazan şehrullahil muharram. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl en-nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, kıymetli Müslümanlar, Rabbimize sonsuz derecede hamdü senalar olsun ki bizleri cuma namazımızı eda etmek üzere bir araya getirdi. Cumamız mübarek olsun. Amin. Tüm İslam alemi hakkında da başta Gazze, Filistin, Doğu Türkistan, Myanmar'daki Müslümanlar, Yemen, Lübnan, Irak, İran, her ne kadar ekserisi Şia da olsa ehl-i sünnet Müslüman kardeşlerimiz de vardır. İsimlerini dahi bilemediğimiz nice nice bilad-i İslam var ise Rabbim Celle Celaluhu darda zorda kalan bütün Müslüman kardeşlerimize şu cuma günü yüzü suyu hürmetine, şu Muharrem-i Şerif ayı yüzü hürmetine Rabbim Celle Celaluhu onlara da tez zamanda imdad eylesin. Amin.
Hicri yılbaşımız içerisindeyiz. Hicri sene başındayız daha doğrusu. Muharrem-i Şerif ayı, Muharrem ayı Hicri ayların, Müslümanların aylarının daha doğrusu neyidir? İlk ayıdır. Maalesef ki ülkemizde bile Müslüman ülkelerinde İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla kutlanan normal Noel yılbaşısı kadar Müslümanlar bugüne ne yapmıyor? Önem vermiyor, değer vermiyor. Hatta kiminin farkında bile değil. Acaba hangimiz, kaçımız yılbaşı tebrik mesajı attık Muharrem ayının başında? Acaba işte kaç kişi normal Aralık ayının bitmesiyle, Ocak ayının başlamasıyla beraber ben Müslümanım diyenlerin içerisinde kaç kişi tebrik mesajı atıyor? Ona göre de bir kıyaslama yapmak lazım. Bizim Aralığın bitimi, ocağın başlangıcıyla olan yılbaşıyla hiçbir şekilde bağlantımız yoktur Müslümanların. Neden yoktur? O çünkü Hristiyanların bayramıdır. Haşa Hristiyanlar da bunu ne için kutluyorlar? İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur kutlaması yapılıyor. Dolayısıyla şirk merasimidir. Bu niyetle kutlayanların imanı aynı şekilde tehlikededir. Bizim için sadece bir takvim bitimi ve yeni bir takvimin başlangıcıdır. Bizim Müslümanlar için yani. Müslümanlar için o yılbaşının bizim katımızda hiçbir şekilde bir değeri yoktur. Olmaması da gerekir. Bizimle hiçbir şekilde bağlantısı yoktur. Bizim yılbaşımız Muharrem ayıdır. Ve yarın da inşallah Muharrem'in onu yani Aşura günüdür. Aşura gününde birçok hadiseler tabi biliyorsunuz meydana geldi. Başlı başına saatlerce anlatılacak bir sohbet konusu. Nasıl ki kandillerimiz önemli bir gece ise Muharrem ayı da Muharrem-i Şerif'in onu özellikle Aşura günü de nedir? O kadar derecede önemlidir. İnşallah oruç tutmaya gayret edelim. Bugünden tutanlarımız varsa yarını da katalım. Tek tutulmuyor biliyorsunuz.
Yarın tutup ertesi günü de ilave edelim inşallah. Tutmak isteyenler çok büyük sevabı vardır. Geçmiş ve gelecek senenin günahlarına nedir? Kefarettir biiznillah. Küçük günahlara tabii ki. Muharrem-i Şerif ayının orucu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki Yahudiler Aşura gününde oruç tutuyorlar. Dediler ki sallallahu aleyhi ve sellem, bu Yahudiler bugünü niye kutluyor, bugün de niye oruç tutuyorlar deyince Musa aleyhisselam Firavun'un elinden kurtulduğu gündür. Ona istinaden hürmet kabilinden oruç tutuyorlar diye cevap alınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki, biz Musa'ya onlardan daha sevgiliyiz. Dolayısıyla biz de tutacağız. O sene bir oruç tutuldu. Ondan sonra aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki, onlara benzememek niyetiyle de önümüzdeki sene inşallah ya bir gün öncesinden ya bir gün sonrasından oruçlarımızı ilave ederekten ne yapalım? Aşura gününde oruç tutalım diye ashabına buyurdu, bizlere de duyurmuş oldu. O yüzden biz Allah'ın düşmanlarına hiçbir şekilde benzemememiz lazım gereken bir ifade ile Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada yine bize bir ders vermiş oldu. Yani bakın bir ibadet konusunda bile, yani normal yaşantıyı geçtim, normal hayatımıza tatbik edeceğimiz unsurları geçtim, ibadet konusunda bile bizim asla ve asla ehli kitaba, Yahudi Hristiyanlara, kafirlere benzemememiz için bizlere neyi var? Tavsiyeler var Aleyhisselatü Vesselam. Buradan da bu dersi çıkarmak lazımdır. İslam düşmanları tabii ki boş durmuyor değerli Müslümanlar. Malum Leman dergisi adı altında din düşmanları, İslam düşmanları biliyorsunuz Hazreti Peygamber Efendimizin ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir karikatürünü yaptılar. Ben Müslümanım diyen, kalbinde zerre kadar imanı olan bir kişinin bu olaylara, bu hadiselere tepkisi olması lazım. Hatta tepkimiz çığ gibi büyümesi lazım.
Biz bak az önceki konuyla bağdaştıracağım ben. İbadet konusunda bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim kafirlere benzemememiz hususunda bizlere talimat veren o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, diğer konularda benzemeyeceğimiz gibi biz kafirleri asla ne yapmayacağız? Dost edinmeyeceğiz. Bu zaten ayeti kerime ile nedir? Sabittir. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara evliya. Ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları dostlar edinmeyin. Bakın ayette sabittir. Mevla Teala zaten yasaklıyor. İşte bizim ibadet konusunda bile kendilerine tabi olmamamız gerekirken Allah Resulü bir oruçta bile onlar tuttularsa biz onlara benzemeyelim, bir öncesinden veya bir sonrasından oruç tutalım diye vermiş olduğu talimatı göz önünde bulunduraraktan normal hayatımızda asla benzemeyeceğiz. Ki bakın onlar küfrünü nasıl kusuyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yapmış oldukları bu terbiyesizlik gök kubbesini çatlatacak derecededir aslında. Mevla Teala'nın Es-Sabur ismi şerifi olmasa tabii ki azabı peşin olarak indirecektir. Ama ve lakin Mevla Teala ne yapıyor? Erteliyor. Tehir ediyor. Zamanı gelince eğer dünyada onun azabı mümkünse zaten dünyada da veriyor ama asıl azabı ahirete saklıyor. Bunda şüphe yok zaten. Dolayısıyla her karış toprağında benim şehitlerimin kanıyla sulanmış olan bu ülkemde görüyorsunuz, ne yürüdüğü belirsiz, şair Neyzen Tevfik Kolaylı'nın buyurduğu üzere geldikleri gibi gitmediler. Kimi itini, kimi bitini, kimi bilmem neyini bıraktı değil mi bu ülkemize? Bakın bir soyadı kanunu çıktı bin dokuz yüz yirmi yedilerde.
üç yüz bin Yahudi, yedi yüz bin Ermeni soyadı kanunuyla beraber soyadlarını değiştirdi ve isimleri Ahmet, Mehmet, Mustafa, Ayşe, Fatma olan bu kişiler. Kimi itini bıraktı, kimi bitini, kimi bilmem neyini. Orasını siz biliyorsunuz, ben söyleyemiyorum camide olmamış hasebiyle. Bu mahlukatlar atalarından almış oldukları vazifeyi yapıyorlar. Çok güzel bir şekilde beceriyorlar. Birçoğu da muvaffak oluyor. Onlar dini mübini İslam'ı yıkma hususunda, onlar Allah ve Resulüne hakaret etme hususunda elinden gelen gayreti yapıyorlar. Peki bizler ümmeti Muhammed olarak, en güzel ümmet olarak iki yüz yirmi dört bin peygamberin gıpta ettiği, Allah Resulüne ümmet olmak için yarıştığı, dualar ettiği, İsa Aleyhisselam'ın sadece duasının kabul edilip de kıyamete yakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olarak inmesiyle beraber sadece bir peygambere nasip olan bir peygambere ümmetiz ki tombaladan çıkmışçasına. Peki biz bu ümmet olmanın değerini, kadrini, kıymetini biliyor muyuz dostlar? Bir kişi ailenden birisine bir hakaret etse dünyayı yıkarsın. Allah Resulüne yapılan bu hakaret sebebiyle acaba hangimizin kılı kıpırdadı? Kimler nerelere, cimere, bilmem nelere vesaire acaba tepkisini gösterdi? İmzalar toplandı. Bir ileti mesajı kadar mesaj atmadı isek, yarın ahirette ben Allah Resulü'nün ümmetiyim diye Resulullah'ın huzuruna çıkamayız, kusura bakmayın. O bize öyle bir düşkündür ki, Estaizu billah, bismillah. Lekad câekum, size Resulün, bir Resul geldi ki, min enfusikum, içinizden insan, beşer, melek olsa ittiba edemeyiz ki, yemez, içmez, uyumaz, nasıl tabi olacağız? Allah Resulü'nü Allah'ımız Celle Celaluhu içimizden gönderdi. Azizun aleyhi ma anittum, sizin sıkıntıya düşmeniz var ya, ona bir öyle bir meşakkat verir ki, öyle bir üzülür ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinizin diyor eline bir diken batsa öyle bir sıkıntıya girer ki artık diğer meşakkat ve sıkıntıların çoğaldıkça Allah Resulü'nün çektiği ızdırabı buna göre kıyas edin. Size öyle bir düşkündür ki, harisun, öyle haristir ki bir anne babanın evladına olan düşkünlüğünden kaç kat daha düşkündür Allah Resulü.
Bu budur. Ayet-i kerime okuyorum ben, hikaye yapma, okumuyorum burada. Bize o kadar düşkün Allah Resulü. Harisun aleyhi ma anittum. O bize o kadar haris ki, bize o kadar düşkün ki. Ma anittum. Raufun bil müminin. Müminlere o kadar acıyıcı, o kadar merhametli. Böyle bir Resulullah'ın ümmetiyiz. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Eğer o bizim elimize bir diken batmasına razı değilse, biz de ona karşı yapılan en ufak bir hakarette kıyameti koparmamız lazım. Değerli dostlar, o yüzden elhamdülillah İstanbul'da kardeşlerimiz gördünüz değil mi? Gecenin bir yarısı sabaha kadar nöbet tuttular orada. Sabaha kadar nöbet tuttular. Besmele çekip alınan bu topraklarda besmele çekip hazır kıta bekleyen aslanlarımız var. Siz ne kadar da olsa Allah ve Resulünün sevgisini bu ümmeti Muhammed'den sökmeye kalksanız sökemezsiniz biiznillahü teala. Gördünüz değil mi gençlerimiz? Allah onlardan bin kat razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu onları cennetiyle, cemaliyle müjdelesin inşallah. Müşerref eylesin inşallah. Hemen gittiler kapıya. İşte talan edenler oldu, polisler geldi vesaire. Polis gelene kadar zaten oradaki kardeşlerimiz yapan yaptı. Ha, biz şiddetin karşısında değiliz. Yani şiddete meyilli değiliz daha doğrusu. Şiddet olsun istemiyoruz. Ama kardeşim sen Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme iftira yaparsan da işte böyle bedelini ödetirler. Köpek gibi, özür diliyorum sizden, köpek gibi ters kelepçeyle elhamdülillah polis kardeşlerimiz aldı götürdüler. Rabbim bunların şöyle bir daha güzel bir ceza kanunu çıkıp da yani ne bileyim ya Allah'a Resulüne sövülen, sövüldüğü zaman bir ceza yok. Güzel bir şöyle ceza kanunu çıkıp da öyle bir caydırıcı bir cezaları olsun ki bundan sonra gelen bu güruhun ve akabinden gelen bu ahalisinin zerre kadar bir daha bu gibi alçaklığa teşebbüs edemesin inşallah. Allah'ım Celle Celaluhu hükümetimizden de böyle bir şekilde bunlara güzel bir ceza kanunu çıkmasını nasip eylesin inşallah. Hiç de amin demiyorsunuz ha. Yani burada bari kuvvetli amin deyin cemaat. Bu dualar yere düşmez. İnşallah Teala. Evet. Müslüman mahallesinde salyangoz satamazsın kardeşim. Satamazsın. Uhud'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bakın dişi kırıldı değil mi? Dişi şehit oldu. Kırıldı bile tabiri kullanamayız. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kırıldı diyemeyiz. Dişi şehit düştü. Dişi düştü, dişi şehit düştü. Ve O dişi kırıldığı anda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından bir kan damlası yere düşmeye başladı. Cebrail Aleyhisselam anında yeryüzüne indi, o kanın yere düşmesini engelledi. Ve deniyor ki Cebrail Aleyhisselam'ın yeryüzüne indiği en hızlı iniş şekliydi o. Evet, eğer ki diyor Allah Teala o Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem dişi şerifinden çıkan o da, damağından damlayan kan yere düşseydi Allah Teala yeryüzünü helak edecekti. Neden? Çünkü ona Habibim dedi. Hiçbir peygamberde olmayan özellik onda var. Habibim dediği, sevgilim dediği özellik onda var. Bunun nereden misali var hocam? Kur'an'dan var mı? Evet, Kur'an'dan da misali var. Kul in kuntum tuhibbunallaha. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun Allah buyuruyor. Bana tabi olun ki yuhibbukumullah. Allah da sizi sevsin ve yağfir lekum zunubekum. Günahlarınızı mağfiret etsin. Allah'ı sevdiğimizi iddia ediyorsak, bak sevgiden sevgi doğar, o zaman Habibime tabi olacaksınız. Ona tabi olursanız, onu severseniz ben de sizi severim Allah buyuruyor Celle Celaluhu. O akabinde ne olur? Günahlarınızı mağfiret ederim. O yüzden alemlere rahmet ya ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Bakın ne İncil'de, ne Tevrat'ta, ne Zebur'da, ne yüz kitapta, o sayfelerde hiçbir şekilde böyle veya buna benzer bir ayet-i kerime inmemiştir dostlar. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Habibim biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Böyle bir ayet benzeri veya buna yakın bir ayet hiçbir kitapta yoktur. Allah Resulüne mahsustur o özellik. Bu alçak namussuzlar biliyorsunuz daha öncesinde de Mevlana Celaleddin Rumi'nin başına silah dayayıp hakaretvari bir karikatürünü yine yayınlamışlardır. Keza on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne verdikleri isim nedir biliyor musunuz? on beş Temmuz Kerizler Köprüsü. Bu Leman dergisinin, aşağılık olan bu Leman dergisinin on beş Temmuz şehitler, onca şehit verdik, iki yüz altmış küsür şehit verdik. Bu Şehitler Köprüsü'ne taktıkları isim nedir biliyor musunuz? Bak on beş Temmuz Kerizler Köprüsü. Yine İslam Türklere zorla sokulmuş bir kazıktır diye yazıları var bunların. İftira atmıyorum ben. Açın bakın, bunlar sosyal medyada mevcuttur.
O yüzden dostlar, dostumuzu düşmanımızı iyi bileceğiz. Dostumuzu dost olarak bilip dostluğumuzu pekiştireceğiz. Düşmanımızı düşman bilip ona buğzumuzu, kinimizi kusacağız. Onlar bak bize nasıl, Allah Resulüne, Allah'a Celle Celaluhu nasıl kinini kusuyorsa bizler de Müslüman olarak vazifemizi yapmak zorundayız. Geçen haftaki sohbette okuduğum hadis-i şerifle de yine bir bağdaştırma yapabilirsiniz burada. Hep konu konuyu açıyor. Onlara da girsek zaten çıkamıyoruz. Ezanı Muhammedi okunuyor. O yüzden maalesef ki bizi uyuttular. Bu cihatçı milleti uyuttular bu şekilde. Ama yetişen bir nesil var, yetişen bir gençlik var. Az önce de söylediğim gibi ne kadar çırpınırsa çırpınsalar Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. İçimizde çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, torunlarımızdan yetişen öyle nesillerimiz var ki nasıl ki o alçak hakareti yaptıkları gecede o Leman dergisinin önünde biriktiler o kardeşlerimiz, gelen nesil de Allah'ın izniyle yetişen, uyanık, Allah ve Resulüne düşkün nesillerimiz de geliyor biiznillahü teala. Rabbim Celle Celaluhu bizlerden gelecek olan bütün nesillerimizi, zürriyetlerimizi dini İslam'a, Allah'ımıza, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem, vatanına, milletine, bayrağına, mukaddesatına düşkün olarak yetişmesini nasip eylesin inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bu yavrularımızı ehli küfre kaptırmaktan muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu korktuklarımızdan emin eylesin. Memleketimizde gözü olanların gözünü çıkarsın. Bütün İslam beldelerine birlik, dirlik, beraberlik ihsan eylesin. Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Gazze'de ve bütün Bilad İslam'daki Müslüman kardeşlerimize tez zamanda imdad eylesin. Bunlara zulmeden Beni İsrail başta olmak üzere bütün kafirleri de kahru perişan eylesin. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ezan-ı Muhammedi okundu. E, hatim duamız var. Dualara hepinizi katıyoruz zaten. İnşallah hatim duamızı da namazdan sonra yapacağız. Rabbim kabul eylesin. Amin.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة.